2 saattir. Beni dinlerseniz çok memnun olurum efendim.
Dinlemeseniz de olur hanımefendi, 2 saattir. Türkiye dinler benim annemi. Siz merak etmeyin, kafanızı yormayın.
Tamam, tabii ki Türkiye dinler. Ahu Hanım çok büyük bir sanatçı. Tabii ki dinler.
Bir sene diyemezsiniz.
Ben saygı duyuyorum. Asla kötü bir şey de söylemiyorum.
Bakın Arzu Hanım.
Peki bir dinleyelim bakalım ne anlatacak.
Benim çocuğum bir senedir zaten yurt
Bir
Bir senedir zaten
dışında.
dakika ama Seda Hanım, el atarsanız
Amerika'dayım ben. Sen ne
Peki bakalım.
sevinirim. Ben
anlatıyorsun be kadın?
Bütün
Peki
konuşmak
Florida'daki insanlar bağlanır buraya.
bir saniye dinleyelim bakalım. Evet Arzu Hanım.
Evet anlatsın, buyurun.
<laughs> Seda Hanım çok teşekkür ediyorum. Arzu Hanım, ay, kafam karıştı, pardon,
Buyurun.
Ha, Türkiye'den giriş çıkışları var bu çocuğun.
özür dilerim. Ben şimdi şöyle lütfen Ahu Hanım başlıyorum. Anjelik kızımız Ramiz Akdağ'la bir yıl flört ediyor. Bir yıl, belki de 1,5 yıl. Birlikte evine girip çıkıyor.
Peki dinleyelim, evet.
Birlikte işte ilişkileri bildiğiniz erkek arkadaş işte kızımız erkek, normal hepimizin çocuklarının yaşadığı gibi.
Tamam.
Akabinde Ramiz oğlumuz <clears throat> askere gidiyor. Fakat askere gittikten sonra ben olayı çok ailenin içinde olduğum için bunları tabii rahatlıkla anlatabiliyorum.
Evet.
Ramiz oğlumuz askere gittikten sonra amcasının oğlu olan Volkan Akdağ'la flört etmeye başlıyor. Hanım, Ahu Hanım'ın eşiyle birlikte Ramiz'i yemeklere götürüyor. Birlikte yemeklere
Hayır, Volkan'la biz.
Bir dakika, bir dakika.
gidiyorlar. Ve Anjelik elindeki o kollarındaki yara izleri
Ramis'i biz ne zaman yemeğe götürdük?
Ben Ramiz Akdağ'ı hayatım...
Ramiz'e aşkından
Tanımıyor.
ötürü kollarını kesiyor.
Görmedi. Bir dakika.
Bir dakika benim lütfen, lütfen.
Allah senin var ya, Allah senin dilini tutsun be kadın.
Sakın.
Bir dakika
Bir dakika.
Ben Ramiz Akdağ'ı ne tanırım, ne yüzünü gördüm.
lütfen. Çok ayıp saygısızlık Ahu Hanım.
Bağırma ya.
Lütfen bu mevzuyu kapatın.
Bir dakika,
Ahu Hanım.
Bir terk ederim stüdyoyu, çok
bağırma.
Arzu Hanım.
yalan.
Sesli çıkar.
Bağırma.
Yalan.
Bir saniye, bir saniye.
Arzu sesli çıkar.
Arzu Hanım.
Lütfen Ahu Hanım.
Ben de seni gördüm yemekte.
Bakın ben saygısızlık yapmıyorum.
Ben de seni iki kişiyle gördüm yemekte.
Arzu Hanım, benim annem Volkan Akdağ'dan başka bir evlat tanımadı, tanımaz.
Peki ben bunları benim için hiç sorun değil.
Volkan'ı da iki kere gördüm hayatımda.
Arzu Hanım,
Bakın
Terbiyesiz.
isimleri yanlış söylemiş olabilir misiniz?
hanımefendi Ahu Hanım, ben size yine hanımefendi diyorum.
İsimleri yanlış söylemiş olabilir misiniz?
Ben de sizi gördüm. Ben de sizi gördüm.
Ramiz,
Seda Hanım, sizi
Ahu diyor ki ben
ben
duyamıyorum
Ramiz'le yemek yemedim.
izin
Ben de sizi iki
bağırmalardan.
verirsin, bana izin verirsin, bana izin verirsin, ben
erkekle gördüm yemekte.
Seda Hanım.
anlatacağım.
Evet. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben bir izah edeyim, ben bir izah edeyim.
Arzu Hanım, isimleri yanlış söylemiş olabilir misiniz?
Bir dakika.
Ahu diyor ki Volkan'la yemek yedik biz, Ramiz'le yemedik diyor.
Hayır değil. Söyleyemem çok.
Ben bir izah edeyim mi Seda anne?
Evet.
Bir de yani
Susar mısın bir, sen bir sus.
bir dakika Seda Hanım.
18 Nisan 2009,
Seda Hanım.
Lütfen.
18 Nisan, kes sesini.
Seda Hanım. Seda Hanım, ben 36 yaşında bir kadınım.
18 benim namusum söz konusu, kes kepeğini.
Bana kimse kes sesini diyemez ama lütfen.
Kes kepeğini. Bunu alttan alır mısınız? Bu kim ya?
Seda Hanım, el atarsanız sevinirim.
Bu kim? Sen beni tanımadan ne cüretle konuşuyorsun?
Aa, çok ayıp bak, sen benden kaç yaş küçüksün?
18 Nisan 2009 ben Ramiz'le tanıştım. 3 ay görüştüm.
Bak.
Ağustos 21 askere gidiyor.
Bak çok ayıp. Çok ayıp kızım.
Bir sene ben Amerika'dayım. Askerden dönüyor.
Çok ayıp kızım.
Volkan'la ben arkadaş olduğum için beni kesiyor. Sen kimsin?
Bak çok ayıp kızım yaptın. Bak karşında 36 yaşında bir
Sen necisin? Sen necisin?
Anjelik dur ya, bir saniye, bir saniye.
kız var. Bir bayan var.
Sen kimsin? Ben oraya girip çıktım ve sen kimsin?
Bir dakika lütfen beni dinliyor musun Seda Hanımcığım?
Ne dinleyeyim ben senin?
Arzu Hanım,
Sen kimsin seni
Aa, çok ayıp.
ama
Bak yaşına
dinleyeceğim?
Sen
Anjelik sizi
yakışmıyor yavrum.
kalkıp
tanımıyor ki.
Ben tanımıyorum ulan seni.
Yavrum yaşına yakışmıyor.
Bak beni bir dinle.
Anjelik.
Ben seni tanımıyorum seni.
Sen kalkıp
Anjelik.
Anjelik. Telefonu hattan alalım çünkü bu namus olayına girdi.
Anjelik. Alalım tamam yeter bir saniye alalım alalım.
Namusuma kimse laf söyleyemez benim.
Tabii ki kimse kimseyi söyleyemez.
Bir sene lütfen. 18 Nisan otur sen. 18 Nisan 2009. 18 Nisan 2009. Ecem Aka, ben, Volkan Akta, Ramiz Akta, bir de İsmail Finidi diyorlar.
Gençlerin kavgalarını görüyor musun?
Biz görüşüyoruz. 3 ay arkadaşlık yapıyoruz hep beraber. Ramiz Beyefendi benim ismimi dedikodumu yapmaya başlıyor. İşte Ahu Tugba'nın kızı şöyledir böyledir.
Sen gene güzel konuş, güzel konuş çocuğum.
Güzel.
Yok hayır, şöyledir böyledir.
Ha.
Daha sonrasında ben Temmuz gibi anneannemle, Ecem Aka'yla ve kendim Bodrum'a gidiyorum. Yazlığıma gidiyorum ben. Daha sonrasında Ağustos'ta telefon geliyor. Sanırım 21'i, tam net hatırlayamıyorum. 2 sene olmuş. Askere gidiyor çocuk. Ramiz Akta askere gidiyor. Ve biz görüşmüyoruz. Askerden izne döndüğünde biz görüşüyoruz. 18 Aralık. Sonra zaten yılbaşı kutlanıyor. O arada da Volkan'la samimiyim, Volkan'la samimiyim diye bir kıskançlık davası oluyor ve iftira atılıyor. Aynen şu şekilde olduğu gibi.
Gene sen düzgün konuş çocuğum.
Ha, daha sonrasında Volkan'la benim arkadaşlığım sürüyor.
Üstelik Volkan'ın annesinin ailesinde bundan haberi var.
Tanıyorum tabii tabii. Ve biz eşiyle birlikte, eşi diyorlar.
Zaten bir şey söyleyeceğim.
Sen eşimi, arkadaşımı nereden bileceksin? Biz Volkan'la yemeğe dahi çıkmadık. Volkan'a serum takıldı dün. 2-3 defa kendisi görmüştür. Benim arkadaşım olduğunu bilir. Ramis'le ben bir sene zaten Haziran 22'den 25 bu Haziran'a kadar, 2010'dan 2011'e kadar zaten Amerika'dayım ben. Zaten Amerika'da nasıl flört edeceğim?
Bir kere Arzu Hanım'ı hattan aldırdım.
Bir dakika.
Bunu izahını etmek istiyorum size.
Kafayı mı yedi? Tanımadan beni.
Anjelik Arzu'yu tanımıyor. Arzu da bence aileden edindiği şeyleri anlatıyor anladığım kadarıyla. Bu yüzden hattan aldırdım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben istiyorum ki birebir bu olayı yaşayan bağlansın.
Kendini kullandırtma bence.
Bir dakika. Bir dakika.
Yani birebir yaşayan
Bir dakika.
Arayıp rezil olma yani.
Bir dakika.
bağlanmayınca da olmuyor.
Benim çocuğum sevabıyla günahıyla bana aittir. Ben doğurdum bu evladı. Ben doğurdum. İsterse benim çocuğum, çok özür dilerim, şeye düşse o benim evladımdır. Ben oradan alır çıkartırım. Kimse benimle oynamasın. Kimse benimle oynamasın.
Oynayamazdı zaten. Peki efendim kısa bir ara.